30 kilo ama 10 kilonun üzerinde olan balığı da.
Evet arkadaşlar, yine bir balık videosuyla yine baş başayız. Burada kardeşim Asım ve Hasan Bey, Keleşoğlu Av Sport'un CEO'su.
Merhaba.
Hasan Bey, ne diyorsunuz şimdi?
Buyurun efendim.
Geçen hafta Asım kardeşim çok güzel bir balık kaçırdı. Hatta iki defa balık kaçırdı.
Güzel kardeşim oya kaçırdı, ben yakalayacağım. Çünkü azıcık daha büyüyecek o zamana kadar.
Oh.
Beslenecek, ben yakalayacağım. Birileri kaçıracak, besleyecek ki birileri yakalayacak.
Ha, bana ne?
Bu iş böyledir yani.
Evet. Aynen. Asım Bey, siz ne diyorsunuz Hasan Bey'in dediğine?
İnşallah bütün iletişim kanallarım açık olacak. Aydın'dayken havadislerinizi alacağım.
Oo, <laughs> bak hele Aydın'dayken havadisler alacağım diyor. Hasan Bey, malzemeler hakkında bilgi verir misiniz?
Abi bunlar denize indiği zaman balıklar bunları gördüğü zaman çıldırıyor.
Oo.
Kendinden geçiyor. İntihar ediyor.
İntihar ediyor.
Ama buradan almak şartıyla yani.
Ha, Keleşoğlu Av Market'ten alacak.
Keleşoğlu balık av malzemesinden aldığın zaman deliriyor balıklar.
Evet.
İntihar ediyor.
Şöyle malzemelerimizi de gösterelim şöyle.
Bunlar hepsi efsunlu. Onlar 30 lira. 30 mu? Evet.
Evet.
Yok mu ucuzu? Abi en ucuzu şu anda o var be.
Evet. Keleş Av Market'teyiz şu anda. Malzemelerimiz. Evet, iğneler aynı şekilde Fudo'nun, BKK'nın asistleri aynı şekilde.
Kantar yok değil mi? Onu arıyorsun.
Kantar arıyorum abi.
Ben daha onu fark ettim de kantar daha hala
Tam aranan kan bulundu abi.
İplerimiz aynı şekilde keza yine.
Al kardeşim sana hediye ediyorum ama 12 kilograma kadar tartıyor.
yok abi bizim. Ha 12 kilogram mı kadar?
<laughs>